yirmi dört saat çocuk bakacağım. İsteğiniz üzerine bu videoyu çekiyorum. Prensesimiz burada. yirmi dört saat çocuklara bakacağım arkadaşlar. Orada iki tane, burada bir tane. Bakalım. Biraz yamuk sallanıyorsun İpekçim. Hoppala. Evet, çok istek üzerine yaptım ben bunu. Instagram'dan yazıyorsunuz da yazıyorsunuz. Ya yamuk mu sallanıyor? Bana mı öyle geliyor? Kaydıraktan kaymak ister misin? Şu an düz. Evet, çok istek üzerine. Onlar kendi halinde zaten oynuyor. Görüyorsunuz. <laughs> Kendi hallerinde. Öyle yapacaksınız. Ya arka arkaya bineceksiniz. Ben bunu bir bırakayım da şimdi onlara gideceğim. Hadi birinizi... Ben şey bir dakika arkadaşlar. Nereye binmek istiyorsun? Seni çekiyorum şu an. Aa, YouTube videosundasın.
Sen YouTube'da kanalında mı?
Evet. Ha, nereye binmek istiyorsun? Seni çekiyorum şu an. Çok istek üzerine bir video geldi arkadaşlar zaten.
Seninle fazla gidiyorum.
Evet. Hadi Selemciğim nereye bin... Evet, bu arada Efsa da zaten sallanıyor. Sen nereye gitmek istiyorsun? Ama bak bu videoyu şey üzerine çekiyorum. Nereye binmek istiyorsan oraya git. Seni çekeceğim çünkü ben.
Abla, terliğimi fırlatayım mı?
Fırlatabilirsin. Evet. Nereye gidiyoruz? Kaydırağa gidiyoruz. Evet. Ee, bu arada arkadaşlar burası Develiler. Söylemiş olalım. Bu arada. Ee, ben İpek'e sallayayım. Bir dakika İpek'e sallayayım. Evet. Efsa da buraya kadar çıktı. Şimdi Selen'e bakalım. Çok zor ya. Selen'cim. Nereye binmek istiyorsun tatlım?
Beni de çek beni.
Ay. Şimdi Efsa da buradan gelecek. Hayır öyle gitme. Elini ver.
Oy anam.
Ver elini.
Geldim.
Bu arada ben de buyum. Buyum.
Benim yapamadığım şey ben yap.
İpek. Daha kaç yaşında? İki, bir yaşında mı?
Ellerim çok.
Selen. Kardeşin kaç yaşında?
İki buçuk.
İki buçuk yaşında. Şşt, buradan gelmek çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Yüzüne çarpar.
Gel beni bul. Buldum.
Hayır arkadan geçmeyin bak dikkat edin. Öyle bir bakıyor ki şu an bana. Evet biraz da ben sallanayım ya. Oturak Allah.
Ay sallanamıyorum ama sallanırım da.
Tamam mı Selen?
Ne yapıyorsunuz kız?
Biz oyun oynayacağız.
yirmi dört saat üç çocuğa bakmak ya. Bir çocuk da değil, iki çocuk da değil, üç çocuk.
Hayır, sen benim kızımsın.
Evet arkadaşlar, burası Develiler. Develiler e, Tarsus'ta iki tane var herhalde.
Neden bu kadar?
Hoppala. Teyzeciğim hadi.
Baksana, bu perde gibi yapmışlar. Perde yap.
Bakın.
Şuraya da bir perde olsaydı.
Develiler yazısını nereden görebilirsiniz? Buradan görebilirsiniz. Çok iyi. Parkı zaten şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bir fotoğraf alırım. Bir fotoğraf çektik herhalde. E biraz şunu sallayayım da hemen Serengil'e bakacağım. Evet, ne yapıyorsunuz kızlar? O burada sallanıyor. Bunlar burada. Ne yapmak istiyorsun? Evet, orada bir tane çocuk var. Evet Serencim. Ne oldu? Ağlıyor. Efendim? İpek? Hoppala. Teyzeciğim ağlama. Ah. Anam gel. Biraz da şu motora binek ya. Ben hiç binmedim motora. Hadi arkama bin Serencik. Değil mi? E bin, benden tutunacaksın. Anam gel. Elimde tut. Çektim herhalde, fotoğraf çektim diye. Evet, sallan sallan. Sallan sallan.
Ben burada yatıyorum.
Sallan sallan.
Ben burada uyuyacağım.
Sallan sallan.
Uyuyacağım.
Efsa da orada zaten. Ben ineyim, sen sallan Seren.
Çıkamıyorum.
Evet, Seren'i çekiyorum şu an. YouTube videosu çekiyorum. YouTube. yirmi dört saat çocuk bakma videosu. Evet, sallan Seren. Salıncakta sallan. Çok sıcak. Ben sallayayım seni bir dakika. Bu yamuk sallanıyor herhalde. Altı şey çıkmış.
Selen yamuk sallanıyor.
Bir dakika.
Yamuk sallanıyor. Düzgün dur.
Bunun şeyi yamuk herhalde.
Evet. Dönmüş çünkü.
Evet.
Şeyi, zinciri dönmüş orada.
Duvara falan çarpmasın mı?
Evet, çok hızlı sallanıyor bunda.
Efsane. Efsane.
Abla, annem dondurma verecek sana.
Ne oldu? Evet, dondurma mı? Dondurma yiyecekmişiz. Evet, annem yine burada.
Biraz daha büyük açsaydın anne ağzını. Niye o kadar büyük açtın?
Abla, şimdi tekmeyi atabilirim. Seni de bir.
Bu da burada.
Abla, kaç saniye duracağım?
Evet.
Saysana hızlı.
Bir. E, bir.
Dur.
E, bir, bir. <laughs> Ya.
Hızlı hızlı.
Hızlı niye sayayım?
Ama
E, gene yetişemezsin. Evet arkadaşlar. Biraz daha ben kayayım dedim. Bu etek, ay elbiseyle de çok zor kaymak. Önümde duvarlar. Zile basın. Yanıyorum. Evet. Sallanıyor. Ama arkadaşlar bana çok kısa geliyor. O yüzden şu üstten teker çok zormuş. Serene gidelim.
çalışıyor. Bak, oradaki çiçeği görüyor musun? Ay. Gördüm baba, ne
Evet.
Gel.
Efsane arkasına binmeyi düşünüyorum. Neyse şuraya bin.
Girmek istedim.
Tamam sen arkama bin.
Hayır, ben korkuyorum.
E tamam o zaman.
Neyse bir.
Şöyle Efsa. Selen bindi az önce biliyor musun?
Bin bin.
Hah.
Ay ay düşecekti.
Gel. Düşmene gerek yok. <laughs> Bellerinden tutun, belinden.
Ay tamam.
Gidiyorum. <laughs> Ha?
Sen kocaman olmuşsun. Ay hiç olmuyor sana.
Sen ya, sen ya mesela ben binmek istiyorum, merak ettim. Arkana binmek istiyorum.
Tamam.
Ben bineceğim. Telefonu sen tutar mısın şimdi?
Hayır, ben böyle duracağım.
Ay tamam.
Ay.
Ben bile böyle bindim. Siz az önce niye beni verdiniz? Tutuyorum da sizden.
<laughs> Tamam tamam yine yine yine. Ay, açılsın.
Önümde duvarlar. Evet bu istek çok da arkadaşlar. Ne yapabileyim? Ay biraz etrafı çekeyim. Ana skuter es.
Tipe batın.
Bakarım.
Yandım ya. Çok sıcak biraz. Ee, arkadaşlar videoyu şey için durdurdum. Dondurma yedim çünkü dondurma. Dondurma yedim. Dondurma yiyince de videoyu tabii kapattım. Neyle yedim biliyor musunuz? Karamelli. Karamelli bayılırım. İtalyan karamelli değil ama. Sen buraya gelirsen burası daha küçük. Ben sığmıyorum.
Hayır benim de bu, bu bir şey bir şey yok. Bir şunu deneyeyim.
Hayır.
Bir şunu bir deneyeyim. En başta bu da.
Samina mina.
Çekil çekil kız.
Vaska vaska. Bu arada şarkı şarjım.
Kızım çekil.
Kanka. Of. Ne kızımı be. Samina mina.
Burası daha güzel.
Vaska vaska tı Samina mina tı
Oha. O buzlu kanka.
Ben de giderim motora binerim anas. Ha, motora binerim anas. Anas. Bu motorun adı Anası. Anası markası Anası Go. Anası Go diye marka görmemişsinizdir. Üstünde yazıyordu. Üstünde yazan okudum ben de. Bu etekle nasıl biniyorum ben elbiseyle? Telefonu koyacak bir yerim yok arkadaşlar. Kendimi bağlasam mı? Hadi tamam. Evet yani bir zahmet olacak. yedi dakika var videonun bitmesine, on yedi otuz birde bitireceğim.
Telefon
on yedi otuz bir derken arkadaşlar on yedi otuz birde videoyu bitireceğim.
durmam gerekli.
Sahmina. Saat on olmuş. on bire geliyor lan.
Hey! Hey hey! Hey hey! Arkadaşlar merhabalar. Şu anda kamerayı ben çekiyorum. Titretmiş olabilirim ama.
Mina mina.
<laughs>
Vaska vaska tı Sahmina mina. Titoşka. Hata lütfen. İpek bile sallandırıyor kendini be.
Ama ama doğru.
İpek nasıl korkmuyor acaba?
Korkar. Hiçbir şey olmaz ya.
Motora binsene, seni merak ediyorum.
Arkadaşlar bana bakın.
Bu arada benim okulum da burada. Musa, Bingo, Tarsuslu olanlar bilir. Benim kanatlarım kadar senin kanatların.
Ablamın içinde su var.
Odaklayamıyorum bebişler.
Su var bunun içinde.
Ha, odakladım. Senin kanatların kadar benim kanatlarım var.
İçinde. Abla gel su var.
Yapışların kadar kaydırak su kaydıraklarım var.
Abla su var gel.
E, olabilir.
Gel bir de su.
Senin kanatların kadar benim kanatlarım.
Allah sana ben kaçıyorum.
Okulumu özledim vallahi billahi. Gitti buraya oturuyor.
Ben
Ay. Teyzeciğim.
Tahminen plastik vaka fuka fefe.
Tahmina mina. E e.
Tahminen vaka vaka.
Vodka. Vay, o kadar hızlı sallanıyorum ki şu an.
Sen şimdi sen
Tepeye kadar çıkıyorum arkadaşlar.
ne görürsün?
Tepeye kadar çıkmam normal mi?
Hadi bakayım ne oldu?
Tamam lan, yarış yapacağız.
Sen de ver, sen de ver öyle. Sen de ver öyle. Sen yarışırsın. Sen yarışsız yarışamaz. Bu yarışma.
Dur o zaman, dur.
Duramıyorum. Ha, durdur beni. Durdur beni.
Senin kanatların kadar benim kanatlarım.
Benim kamerada. Tamam bıraktım.
Şöyle başlayacağız bak, şöyle geri. Telefonu düşürmezsem inşallah. Bir dakika, şuraya koysam olmaz mı? Düşer mi?
Düşme.
Bak böyle başlayacağız. Budur be.
Dur.
Budur Allah'ım.
Dur, duramıyorum kendimi. Dur.
Evet arkadaşlar, başlayacağız. Bir, iki, üç. Sen önce başlıyorsun.
Bana ne? Ben daha hızlı gidiyorum ama. Sonra ben daha hızlı gidiyorum.
Telefon düşmüş. Düştü zannettim. O kadar hızlı sallanıyor ki şu an bir bilseniz.
Arkadaşlar.
Hızlı sallanmıyor yani.
Karnım ağrıdı. Yoruldum. Ben yoruldum. Oha, o nasıl bir sallanıştı?
<laughs> Yorulur tabii arkadaşlar. Benim kadar estetik değil.
Hadi. O zaman onu bana ver, ben de bunu, sen de bunu salla.
Ama hayır. Aramızdaki kuşlarımız kadar
Abla! Adam bir tane şöyle salıncakların önüne atıyor. Şöyle takla atıyor salıncak. Takla atıyor.
Evet.
Takla atıyor. Ay benim için görünüyor. Pardon arkadaşlar. Buraya asansör koyalım. İşte gelme öyle deli delice. Kişinin içinde yanıyor.
Öldüm ya. Aa, böyle olur tabii. Vay canına. Ağlıyor arkadaşlar.
Ağlamıyorum, şaka yap.
Alamıyorum mu? Alamaz zaten. Bir de Selengil'e bakak. Sen beni çeker misin? Elsa bebek gibi.
Çekemem.
Çekemezmiş arkadaşım. Gerizekalı olduğu için kendisi.
Gidelim Serengil'e bakalım. Serengil. Tamam. Anne
Anası.
Annesi var mı?
Bakayım ne çektin?
Daha çekmedim. Daha çekiyorum. Devam ediyorum.
YouTube kanalı var mı şu hanımefendinin?
Ee, evet gidiyoruz. Bakalım. Selen de geliyordu. Her evet geliyordu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Benim zaten bir dakikam kaldı. Bir buçuk dakikam var. Ee, saat ise zaten olmuş on bir. Hoş geldin tatlım. Ee, şey İpek gelmiyor. İpek annesi masanın yanında dondurma yiyor. Ee, Selen de dondurmasını yedi. Efsa da dondurmasını yedi. Öyle geldik yani. E, ben yemiştim. Evet Selen, Efsa, Efsa önce son şey ben her hep ben önce yerim arkadaşlar. Ben hızlıyımdır. Hadi arka arkaya binin bakalım. Biz Efsa'yla bindik. Kim öne binecek? Kim motoru sürecek? Kim taksici olacak? Hadi tuttum arkadaşlar bunu. Ha taksici mi olacaksın? Sen arkasına bir müşteri ol bari. Ne yapacağım? Biraz ileri git aşkım.
Gittim.
Aşkım. Aferin çocuklar. Ama bak ben, biz öyle değildik. Ayaklarını yere bırak. Ben seni sallarım. Hani ayaklarını biraz daha öne git. Bir dakika şu telefonu bir yere bırak. Ama sen oradan şimdi.
Ay ana biçimi sallayış. Böyle sallayacaksın. Abla abla tamam abla.
Tut şunu.
Abla biz abla tutunca. Abla abla.
Tamam bunu başka bir yere koyayım arkadaşlar, bekleyin.
Yes.
E arkadaşlar biz eğleneceğiz ya. O zaman arkadaşlar güzel bir kapanış yapmayı diliyorum. Bir dahakine görüşmek üzere. Oy, Allah telefon gitti. Bay bay arkadaşlar.